Edirne Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'nin verdiği kuaför tarifesini az bulan bazı esnaflar kendi tarifelerini dükkanlarına astı. Edirne Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Kemal Cingöz, Türkiye'de fiyatların her üründe arttığını söyledi. Edirne Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği kentteki kuaför tarifesine zam yaptı. Odanın verdiği tarifede iki yüz on lira olan saç tıraşı iki yüz seksen liraya, yüz on lira olan sakal tıraşı ise yüz kırk liraya yükseldi.
Ne kadar istediğinin önemi yok. Ne kadar verildiği bence önemli. Çünkü istenilen fiyat verilmediği için kimsenin ya dokunacak hali yok. Veren ne çok, alana hep az. Ama bir de şu var. Vicdan sahibi olmak lazım. Vicdanen <clears throat> olaylara bakmak lazım. Çünkü evet, Türkiye'de bir enflasyon var. Fiyat artışları var. Ama buna göre vatandaşın artışı var mı? Ona bakmak lazım. Benim gelen taleplere karşı olan hassasiyetimi benimle beraber çalışan arkadaşlarım bilir, başkaları bilmeyebilir. Saç tıraşı iki yüz on liraydı, iki yüz seksen lira oldu.
Sakal.
Sakal tıraşı da yüz on liraydı, yüz kırk liraya çıktı. Ama onların istediği bana Tekirdağ'ını söylüyor.
Çok daha yüksek.
Bana Tekirdağ büyükşehir. Oranın potansiyeliyle buranın potansiyeli bir değil.
Yapılan zammı az bulan bazı esnaflarsa kendi tarifelerini uygulamaya başladı. Kuaför Mehmet Karaciye saç kesimi ve yıkamayı beş yüz liraya yükseltti.
Biz meslektaşlarımla beraber aynı düşüncede olduğumuzu düşünüyorum. Yani e, fiyatlar çok yetersiz kalıyor. Yüksek giderler, yüksek kiralar. Yani bu bize yetmiyor. O yüzden biz de e, kendi çıkarmış olduğum tarifemi burada müşterilerime uyguluyorum. Ve gelen müşterilerimiz de hani e, hayat pahalılığından dolayı şikayet etmediğinden dolayı ve fiyatlardan da e, şu ana kadar bir şikayet duymadım. Yani o da yani Berber ve Kuaförler Odası'nın bize vermiş olduğu tarife çok düşük tarifeler, çok düşük fiyatlar. Hani bu fiyatlarla biz çalışamayız. Çalışırsak geçimimizi sağlayamayız.
Fiyatlar konusunda biz de memnun değiliz. Öğrenciyiz keza. Ama bir iyileştirmenin yapılmasını isteriz tabii ki de. Fiyatlar yani öğrenciler bazında da bayağı yüksek fiyatlar ama şimdi maliyetler de düşününce birbirlerini kıyasla buluyor ama bir yardımlarının dokundurmalarını isteriz tabii ki de. Ve bize de öğrenci olduğumuz için de destek sağlıyorlar yine berberlerimiz. Yine imkanlar sağlıyorlar bize ama yine yeterince yetmiyor bize ama teşekkür ediyoruz hepsine de.